Evet, yeni bir bölümde tekrardan birlikteyiz o zaman.
The Protoss have launched a vessel from the dark side of Calder.
Kaldırdan
We are still able to sense its presence, but time is running short.
ilginç. Bir tane gemi kaldırmışlar Kaldır gezegeninden.
One of your ships escaped.
Hiç girmeyeceğim o geyiğe.
Then you need only await the Golden Armada. Your death will be swift.
Aa, geliyorlar.
I'm sorry.
For what? Slaughtering my people?
For what I must do to you.
Sana yapacağım şey için özür dilerim diye.
Your friends on that ship can sense you. They know they left one behind.
Onu seziyorlar bunun burada olduğunu.
But they can't warp you to their ship because I'm blocking them.
No! No!
But if I drop the veil,
Do not warp me in, Templar! Do not!
You let the other Protoss take her?
she will be their death.
Bak şimdi bak bak. Bak Kerrigan'a bak. Şimdi onu warp edemiyorlardı shiplerine. Teleport edemiyorlardı. Çünkü Kerrigan engelliyordu. Şimdi onun içine bir şey koydu. O şekilde salıverdi. Alın bakalım dedi. Onlar da zıp diye şey yaptılar. Profesyonel efektlerimle <laughs> karşınızdayım. Zıp diye. Ah, ah. Protoss ship'ine teleport ettirdi hatunu. Ah, Kerrigan.
The Templar must be warned!
Now. Listen carefully. This ship contains many dangers.
Çok büyük tehlikeler var gemide.
Follow my commands and hide in the shadows. You will consume and grow. Infest this ship and kill every last Protoss on board.
Bir tane larva. Bir tane larvayı kontrol altına aldı. Kontrolünde şu anda Kerrigan'ın. Ve dedi ki yiyeceksin ve gelişeceksin.
Now go and spawn your brood.
Biomass almamız gerekiyor. Bakacağız o biomass'lerin nerede olduğuna. Böyle şu anda Protoss ship'inde, Protoss'ların gemisinde takılıyoruz. Bir larva olarak. <laughs> Bu bölümde ilerlemeden önce hemen bir hatırlatayım. Bu şu anda twitch.tv/lambdacd'deyiz. Buyurun gelin canlı muhabbete. Her hafta içi her akşam biz buradayız. Bir kapatayım. Heh, gel. Evet.
A zealot. Use your parasitic invasion to hide within that creature.
Q mu? Ha. Ha.
What was that noise?
O ses neydi lan? <laughs> Şu anda bu şu abinin
All right, he's gone. Consume your host and move on.
şimdi bunu yiyeceğiz ve biomass aldık. Biyolojik şeyimiz arttı. Kütlemiz arttı.
A sentry. Hide in the steam vents until it passes.
Gel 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 gel. Steam Vent'ler multiplayer PvP'de de var. Normal maplerde olan şeyler bunlar. Ve hakikaten karşı tarafı görmüyor.
Creep detected. Priority 1 established. All other priorities rescinded. Patrolling.
Creep, creep detect etti. Mekanımıza devam ediyor. Abo, patrolling dedi ya. Ben ne girdik? Gel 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 gel. Ölme ölme ölme. Ne olur ne olur ölme. Ne olur ölme. Hah.
Do not move until the sentry leaves.
Patrolling dedi.
Negative.
Patrolling dedi. Ben de keko gibi çıktım yani. İyi ölmedik. <laughs> Oo.
There's no way around those zealots. Invade the Ursadon and crush them.
Okay. Ursadon'u aldık. Yapıştır.
So the Protoss think they have a few infested animals. They have no idea what they're up against.
Yalnızca infest olan şeyler var zannediyor. Hayvanlar var zannediyorlar şeyde. Gemilerinde. Hiçbir fikirleri yok neler olduğuna dair. Biraz kötü kontrol ediyorum ben bunu galiba ama. Evet be.
The time has come for you to grow into a brood mother.
Hadi bakalım. Biomass'imizi arttırdık. Ursadon iyi geldi. Oh. Karnımızı doyurduk. Gel böyle. Benim mouse scroll speed'im birazcık fazla. Gel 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 gel. Hah.
Stop here. This area is safe from prying eyes. Evolve. Grow.
Artık büyüme zamanı geldi. Cocoon'unu kurdu. Şu anda evet. Hey yavrum hey. Bird Zergling. Zergling doğurabiliyor bu arkadaş. Kaç tane doğurabiliyor?
You are Niadra. This is your purpose. Spawn a brood and destroy the Protoss. Kill them all.
I live to serve. Guide my brood.
We yearn for the kill. Kill these creatures! I can consume their biomass and use it to grow our brood.
The Zerg have infiltrated our vessel. Warriors, destroy them!
Hiç haberiniz yok sizin neler olduğundan.
I am Unacceptable command.
Şu şeyleri öldür, biomass'lerini alacağım diyor. Öldürün lan. Hah. Ah. Al, al. Gayet iyi.
How may I unacceptable command?
Evet, iyiyiz.
Our forces are under attack. Tear down their defenses! Nothing stops the swarm! Our time unacceptable command. Unacceptable command. Unacceptable command.
Şimdi biomass'imizi arttırıyoruz ki şey yapabilelim. Büyüyebilelim Niadra'yla.
I am Niadra.
Şu anda 150 şey istiyor. Şu an 95.
This vent is our only way forward. Go. As you desire. This vessel will burn.
Okay. Evet, Zergling'leri şey yaptık. Niadra sığamıyor oradan. Protoss gemisinde takılıyoruz.
There! That structure powers the shield.
Heh, yapıştırın o structure'a. Bu kapıyı tutuyormuş, şu kapıyı.
How may I? The shield no longer blocks my path. Let us move forward. A strong energy emanates from this part of the ship. What is its purpose? Yearn for the kill.
Bakalım.
For the swarm, our time has come. Unacceptable. We yearn for the kill.
Hı, gayet iyiyiz.
Unacceptable command.
Biomass topluyoruz büyüyebilmek için. Biomass'ın şu anda 106 galiba. Saldırsanız abi.
110 oldu. Gel.
The energy, it is overwhelming.
Ha. Merhaba.
You found their warp drive.
Hi sweetheart.
Destroy it and this vessel will never reach Shakuras.
Ah.
The hunt continues.
Gayet iyi. Yalnız buraya giremiyoruz şu anda. Aynı şekilde şu Zergling'leri alacağız. Bu kötü oldu. Bu şunu getir. Zergling'ler kafa kafaya orada çarpışırlarsa Sentry alır.
Our forces are under
Ama surround edersek. Ah. Aynen öyle. Gel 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 gel. O kanon kötü oldu. Hah.
How may I? Unacceptable command. Our time has... The shield is down.
Ah.
I'll destroy the warp drive myself. We yearn for the kill.
Aa, ulaşamıyorlar onlar. Niadra şeyle menzilli atışıyla vuruyor. Warp Drive gitti. Ha. Geminin bildiğin şeyini patlattık şu anda. Warp Drive'ı gitti yani. Geminin ama ana...
Warning. A warp drive breach has occurred. Evacuate immediately.
Contain them! The Zerg must not reach the stasis chambers!
Ah.
You will not hold back the swarm. Unacceptable command.
Bir yandan doğuruyorum Zerg öldükçe.
Unacceptable command. Our time has come.
Countdown varmış 50 saniyede.
How may I serve?
Bakalım neler olacak.
I hear.
Ah. Kerrigan'ı görüyor musun sen? Neler yapıyor? Bir tane larvayla.
The explosions have stopped.
Aha.
Wait. There is a disturbance in the chamber ahead.
Emergency. Power failure detected. Awakening Protoss warriors from stasis.
Buyurun.
Yes, my queen. We yearn for the kill.
Aynı zamanda şey yapsana. Şunları da hemen alıverin bakayım. Ah. Hemen bana biomass lazım.
It's time to evolve and expand your control over your brood, Niadra.
Yes.
Evolve oluyor yine. Evet. Evet. Şimdi Niadra. Gel bakayım.
How may I serve?
Neymiş? Roach yapabiliyor. Hadi bakalım. Şu supply'a göre şu anda Roach yapıyoruz. Zergling de yapalım. Ah. Hey yavrum hey.
As you desire.
Niadra'ya bak sen. Dur bir dakika dur. Şöyle yapayım.
Our time has come.
Niadra'yı çıkartalım. Ctrl 2 yapalım. Heh. Roach'larla birlikte.
I hear.
Exterminate the specimens! Do not allow the Zerg to consume them!
Kill their warriors! I must have that biomass. They are attacking me! We yearn for
Bunlar da hepsini aynı anda salacaklarına. Ah. Niadra'yı şey yapmayın. Hepsini aynı anda salıvereceklerine.
Guide my brood.
Gayet iyiyiz. Ha, şu da varmış. Biomass alıyoruz bunlardan. Biyolojik. Hah. 90 biomass diyor. Acaba Zealot'lardan biomass çıkıyor mu? Bakayım. Yok, çıkmıyor. İyi. Oo, selam. Aa, bu arada benim şeyim bitmiş, dur.
We yearn for the kill. Our time has come.
Dur dur. Geç kaldım. Heh. Gayet iyi. Aslında sadece Zergling de yapabilirdim ben ya. Niye Roach'a kastıysam. Neyse, Roach diğer şeylere karşı bize koruyor. O Immortal. Immortal sıkıntılı. Neyse ki biraz fazla şeyimiz var ya.
How may I serve? Unacceptable command.
Niye? Gel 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 gel. Onları öldürün. Hadi bakalım. Gayet iyi. Bunlar düşman olmadığı için otomatik gitmiyorlar. Benim elle şey yapmam gerekiyor.
You must evolve, grow stronger.
Ah. Grow.
The final battle approaches.
Evet.
Our time has come.
Birth Hydralisk. Hadi bakalım.
Oh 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 oh. Kerrigan'a bak. Eğitme Kerrigan. Hey yavrum hey. Bayağı ordu çıkarttı yani. Biraz yavaşlar Hydralisk'ler şu anda ama. Nereden gideceğimi bulamadım.
How may I serve?
Aa, dur bakayım.
For the...
Şurada bir şey var. Vent.
I hear.
Gelin bakalım.
Do not let them kill the Ursadon.
Ursadon'u öldürtmeyin diyor. Şey yapacağız.
I am Liessra.
Consume edeceğiz onları diyor. Bizi öldüreceğiz. Ben niye shift command yapmıyorsam şunlara. Ah. Ah, 75 biomass geldi. Hey yavrum hey. 125, 130. Bu mu?
Guide my brood.
Ulan. Bu muymuş ya?
We obey.
The Protoss are fortifying the bridge. Prepare your forces.
Question. This vessel will burn.
Ah.
For the swarm.
Bir tane larvadan.
I hear.
Supply'a bakıyorum bir yandan. Gözüm orada. Supply azaldıkça adam üretiyorum. Azaldıkça adam üretiyorum.
Guide my brood.
Çünkü görünüşe göre bu doğurdukça doğuruyor yani.
As you desire.
The ship has taken us as far as it can. Prepare the escape pods!
Destroy the pods before they launch. The Protoss must not reach Shakuras.
I hear. We obey. Our time has come. How may I serve?
Cümleniz arkadaşım, cümleniz şöyle komple buraya saldırın.
Our time has come.
Strike now! We must buy our brothers time.
Queen.
Geçmiş olsun.
The hunt continues. This vessel will burn.
Aa, daha var galiba şeyi. Escape pod.
They prepare more escape pods.
Hah.
Destroy them! And
Bak Zergling yapsaydım daha hızlı olurdu.
Fear no for the Khala is my strength.
guide my brood.
Unacceptable command.
We obey.
Hı.
Yes, my queen.
Our forces are under attack.
Gel böyle.
We will not go quietly into the void.
Tabii ki.
Our time has come. This vessel will burn.
Ah.
We yearn for the kill.
Gayet iyiyiz.
I hear.
Our forces are under attack. Unacceptable command.
Niye iki diyorsun işte?
There is nowhere to run.
Gayet iyiyiz. Evet. Bir tane daha var galiba.
Yes, my queen.
We will never be defeated! We give our lives for the Khala!
Yes,
Niadra'yı geri çekiyorum.
As you desire.
Gayet iyi.
Our time has come. This vessel will burn.
Gel böyle.
We obey. The hunt continues. I am the unacceptable command.
Gayet iyiyiz. Bir larvadan.
The Protoss are no more, my queen. My queen, can you hear me? We are alone.
Ah be Kerrigan. Bir ince bir insan oldun. Ama
The Queen of Blades has given us one purpose: to destroy the Protoss. We will be prepared. We will serve again.
bunlar da acayip böyle şeyle bir bağlı yani. Hey yavrum hey. Kerrigan'ı görüyor musun? Bir larvadan alıverdi bütün Protoss ship'ini yani. Evet, hey Kerrigan hey. Kerrigan'la ilgili daha büyük hikaye, daha böyle hikaye duymak istiyorsanız Brood War serisine bakın.
There's no turning back now.
I do not understand.
Geri dönüşümüz yok.
The Protoss will never forgive what I've done here.
İyi. Evet, Protoss'lar biraz
If my becoming human again eased their fears, well, I've given them new reasons to be afraid. But I'm not going to wait for them to come after me. I'll strike first.
onların bana gelmesini beklemeyeceğim.
Our Leviathan is able to travel to another world at your command.
Ben saldıracağım diyor. Ha, şimdi Leviathan. Bu şu anda Leviathan, o büyük yaratığın içinde takılıyorlar uzayda. Ve başka yerlere de gidebiliyoruz. Bakalım nerelere gideceğiz? Önümüzdeki bölümlerde görüşelim. Tekrar hatırlatmakta fayda var. Twitch.tv/lambdacd'deyiz. Buyurun gelin hafta içi her akşam siz de muhabbete katılın. Önümüzdeki bölümde görüşelim. Bye bye.